Amigurumi fanları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine Pokemon karakterlerinden birini örüyoruz. Gerekli malzemelerimiz mavi ve ten renginde, bej renginde koton ipliklere ihtiyacımız var. Bir çift göz. Ayrıca beyaz, çok az beyaz ve çok az kahverengi ipe de ihtiyacımız var. İçini doldurmak için de elyafa ihtiyacımız var. Tığ olarak arkadaşlar ben 3 numara tığ kullandım. Haydi başlayalım. Pokemon'umuzun kafasını yapıyoruz. Sihirli halka yaparak başlıyorum. 1 2 3 4 5 6. 6 adet sık iğne yaptım ve sihirli halkamı kapatıyorum. İkinci sıramda tüm ilmeklerime çift yaparak ilmek sayısını 12'ye çıkartıyorum. Üçüncü sırada bir tane tek, bir tane çift yapıyorum. Bir tek bir çift yaparak sıramızı tamamlıyoruz. İlmek sayımız 18. Dördüncü sırada 1, 2 tane tek, bir tane çift yapıyorum. 2 tek bir çift yaparak sıramı tamamlıyorum. İlmek sayım 24. Beşinci sırada 1, 2, 3, 3 tane tek, bir tane çift yapıyorum. 3 tek bir çift yaparak sıramı tamamlıyorum. İlmek sayım 30. 6. sırada 1, 2, 3, 4 tane tek, bir tane çift yapıyorum. 4 tek bir çift yaparak sıramı tamamlıyorum. İlmek sayım 36. 7. sırada 1, 2, 3, 4, 5 tane tek, bir tane çift yapıyorum.
5 tek bir çift yaparak sıramı tamamlıyorum. İlmek sayım 42. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17. sıralarımızda arttırma eksiltme yapmıyoruz. Tüm ilmeklerimizi tek tek örüyoruz. 10 sıra arttırma eksiltme yapmadan örüyoruz. 10 sırayı ördükten sonra arkadaşlar gözlerini takıyoruz. Gözlerini takarken bu başlangıç noktasından itibaren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. deliğe, yani sıraya takıyoruz bir tanesini. Daha sonra taktıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. deliğe de aynı çizgideki diğer gözümüzü takıyoruz ve arkalarını kapatıyoruz. 18. sırada 1, 2, 3, 4, 5 tane tek, bir tane kesme yapıyorum. 5 tek bir kes yaparak sıramı tamamlıyorum. Bir sonraki sırada 4 tek bir kes yaparak sıramı tamamlıyorum. Daha sonra 3 tek bir kes yaparak, en son 2 tek bir kes yaparak sıralarımı tamamlıyorum ve kafamı bitiriyorum. İçini de bir güzel elyafla dolduruyorum. Gövdesini yapmak için arkadaşlar sihirli halka yaptım ve içine 6 tane sık iğne doldurdum. Aynı kafada yaptığımız gibi başlıyoruz. İkinci sıramıza tüm ilmeklerimizi çift yapıp ilmek sayısını 12'ye çıkartıyoruz. Üçüncü sırada bir tek bir çift, dördüncü sırada 2 tek bir çift, beşinci sırada 3 tek bir çift, altıncı sırada 4 tek bir çift yapıyoruz. 7. sıraya geçiyoruz şimdi. 7. sırada arttırma eksiltme yapmıyoruz. İlmeklerimizin bu arka bölümlerini alıyoruz. Yani bulo yapıyoruz. Buralarını alarak sık iğne yapıyorum burada. Sıramı bu şekilde tamamlıyorum. 8, 9 ve 10. sıralarımızda artırma eksiltme yapmıyoruz. Tüm ilmeklerimizi tek tek örüyoruz. 3 sıra arttırma eksiltme yapmadan örüyoruz. 11. sırada 1, 2, 3, 4 tane tek, bir tane kes yapıyorum. 4 tek bir kes yaparak sıramızı tamamlıyoruz. 12 ve 13. sıralarda arttırma eksiltme yapmıyorum. Tüm ilmeklerimi tek tek örüyorum. 2 sıra arttırma eksiltme yapmadan örüyoruz. 14. sırada 1, 2, 3 tane tek, bir tane kesme yapıyorum. 3 tek bir kes yaparak sıramızı tamamlıyoruz. 15. sırada arttırma eksiltme yapmıyoruz. Tüm ilmeklerimizi tek tek örüyoruz. 16. sırada bir tane tek, bir tane kesme yapıyorum. Bir tek bir kes yaparak sıramızı tamamlıyoruz. 17 ve 18. sıralarda arttırma eksiltme yapmıyorum. Tüm ilmeklerimi tek tek örüyorum. 2 sıra arttırma eksiltme yapmadan örüyoruz ve gövdemizi bitiriyoruz. Ayaklarını yapmak için arkadaşlar sihirli halkamla başladım. İçine 6 tane sık iğne yaptım. İkinci sırada tüm ilmeklerimi çift yaparak ilmek sayısını 12'ye çıkarttım. 3, 4, 5. sıralarımızda arttırma eksiltme yapmıyoruz. Tüm ilmeklerimizi tek tek örüp sıralarımızı tamamlıyoruz ve ayağımızı bitirmiş oluyoruz. 3 sıra arttırma eksiltme yapmadan örüyoruz. Kolunu yapmak için sihirli halka yaparak başlıyorum. İçine 6 tane sık iğne yapıyorum. İlk sıramı bu şekilde tamamlıyorum. İkinci sıramda tüm ilmeklerimin üstüne çift batıp ilmek sayısını 12'ye çıkartıyorum. 3, 4 ve 5. sıralarımda arttırma eksiltme yapmıyorum. Tüm ilmeklerimi tek tek örüyorum. İlmek sayım 12. 3 sıra arttırma eksiltme yapmadan örüyoruz. 6. sırada 1, 2 tane tek, bir tane kesme yapıyorum. 2 tek bir kes yaparak sıramı tamamlıyorum. İlmek sayım 9 kalacak. 7 ve 8. sıralarımda arttırma eksiltme yapmıyorum. Tüm ilmeklerimi tek tek örüyorum. İlmek sayım 9. Sıralarımı ördükten sonra kolumu tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Kuyruğundaki kahverengi bölümü yapmak için yine sihirli halka yaptım. İçine 6 tane sık iğne yaparak başladım. İlk sıramda, ikinci sıramda tüm ilmeklerimi çift yaptım. İlmek sayısını 12'ye çıkarttım. Üçüncü sırada bir tek bir çift, bir tek bir çift yapıp ilmek sayısını 18'e çıkarttım. Dördüncü sıramda arttırma eksiltme yapmıyorum. 18 tane sık iğnemi tek tek örüp sıramı tamamlıyorum.
5. sırada beyaza geçiyorum. Kahverengi ile ilmeğimi yarım bıraktım. Beyazla tamamlıyorum. Tüm ilmeklerimi tek tek örüyorum beyaz ipimle. Arttırma eksiltme yapmıyorum bu sırada da. Sıramı tamamlıyorum. Bir sıra daha beyaz örüp bitiriyorum bu bölümü. Kuyruğunun mavi bölümünü yapmak için 11 tane zincir çektim. Zincirimin üstüne sık iğne yapıyorum. 1 2 3. Her zincirime bir tane sık iğne yapıyorum. 4 8 tane sık iğne yaptım. Bir zincir çekiyorum. Dönüyorum. İlk deliğimi atlayıp ikinci deliğime sık iğne yapıyorum. Daha sonra tüm sık iğnelerimin üstünü tek tek örüp sıramı tamamlıyorum. Her sıranın başında bir zincir çekip dönüyoruz arkadaşlar. Bu döndüğümüz bölüme de bir tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde örüyoruz biraz. 15 sıra ördüm arkadaşlar ve burada bitiriyorum. Tüm parçalarını ördük arkadaşlar. Ondan sonra dikmeye başlıyoruz. Kafa ve gövdenin içine elyaf doldurduktan sonra ikisini birleştirdim, diktim ilk önce. Kollarının içine elyaf doldurdum birazcık arkadaşlar. Şimdi iğneme ipimi taktım ve kolu kapatıyorum. Şu şekilde dikerek. Daha sonra gövdemizi alıyorum. Bakın bu göğüs bölümünden aşağıya iniyorum. Burayla burada. Bunları göz kararı yapıyorum. Yanlara dikiyorum arkadaşlar.
Bir koldan bir gövdeden alarak dikiyoruz. Diğer kolunu da buraya. Ayaklarını dikmeden önce arkadaşlar içine elyaf dolduruyorum bu şekilde. Daha sonra gövdeye yerleştiriyorum. Bu şekilde bir gövdeden bir ayaktan alarak dikiyorum. Kuyruğumuzun kahverengi beyaz bölümünü arkadaşlar aynı ayaklarda yaptığımız gibi içine elyaf dolduruyorum ve dikiyorum buraya. Daha sonra şu mavi bölümü de bu şekilde katlıyorum, tutturuyorum. Sonra bu şekilde buraya dikiyorum arkadaşlar. Kuyruğunu da bu şekilde dikerek tamamladım arkadaşlar. Küçük bir ağız işledim ve oyuncağımızı burada tamamladık. Bir başka oyuncak yapımında buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.